Atatürk gençliği görev başında.
Tutuklanmaları talebiyle hakim karşısına çıkan TGB'li gençler ulusal kanala konuştu.
Yaklaşık 9,5 saat gözaltında kalan arkadaşlarımız tutuksuz yargılanmak üzere yurt dışı yasağı konularak denetimli olarak serbest bırakılmışlardır.
Mersin'de düzenlenen 1 Mayıs kutlamalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla yargılanan gençler hakim karşısına çıkmıştı. TGB'li gençler denetimli serbestlik ve yurt dışı yasayla serbest bırakıldı fakat gençler kararlı.
Ancak korku sahipleri bilmelidirler ki bu korkunun ecele faydası yok. Biz Türkiye Gençlik Birliği olarak hiçbir baskıya yenik düşmeyeceğiz.
Yaklaşık 9,5 saat boyunca gözaltında tutulan gençlerin hedefinde ise yine Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Asıl yargılanması gerekenler bizler değil, onca gencin hayatını karartıp emri ben verdim diyenler, ayakkabı kutucuklarında onca yetimin, onca mazlum halkın ahını alıp adaletten kaçanlardır.